Kadın dediğin böyle olmalı. Adamın aklını almalı. Güzelliğine duruşu ile anlam katmalı. Bir takıldı mı yüreğin, karşısında dimdik ayakta durmalı. Böyle bir kadına aşık olunmalı. Gözlerinin içinde bir yer bulup, her güldüğünde yeniden doğmalı. Her sarıldığında ince beline, bulutlarla çarpışıp yıldırım olmalı. Sevdan sevda ise gerçekten, adam gibi bir adamsan eğer, aşkın sağanak yağmurları altında bu muhteşem kadını şimşekler çakarak yüreğinden çarpmalı. Aklımı aldın kadın, yüreğim gözlerinde takıldı kaldı. Bu duyduğun gök gürültüsü kalbimin sesi. Gözlerim bulutlu şimşekler çakıyor. Dokunsam tenime çarpılacaksın. Gerçek aşk bu olmalı.